Aslında herkese rol düşüyor. Çünkü bu süreç hani bize birilerinin barış bağışlayacağı bir süreç değil. Ve ben aslında kötü bir sınav verdiğimizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü 27 Şubat'ta zannediyorum Abdullah Öcalan'ın yaptığı demokratik toplum çağrısı, ben oradaydım ve aslında toplumun her kesimine, başta muhalefet, işte devrimci güçler, demokrasi güçleri, aydınlar, sanatçılar, herkese orada bir mesaj vardı. Yani bu süreç ancak toplumsallaştırılırsa bir yere varabilir ve iktidarın inisiyatifinden çıkar. Ben bu konuda yeterli argüman üretemediğimizi düşünüyorum açıkçası. Kürt sorunun çözümü için bir kere evrensel hakların tanınması lazım. Yani silahların bırakılmasıyla bir şey çözülmeyecek. Zaten iktidar da terörsüz Türkiye parantezi içine aldı ve sanki ortada büyük bir insani, ekonomik, toplumsal, ekolojik yıkım yokmuş 50 seneden beri süren. Bu ülkede ekonominin bu kadar kötü gitmesinin, kamu kaynaklarına insanların boğazından kesilip, yani okulda bir öğle yemeği bile verilemezken ya da işte ne bileyim insanlar sebze artığı toplarken kamu kaynaklarının bombaya, mermiye, operasyona, çünkü operasyonların da hiçbir şey yapmasan bir uçak kaldırmanın korkunç bir maliyeti var ve biz ödüyoruz bunu. Biz ödüyoruz. Eğitimden, sağlıktan, barınmadan, beslenmeden keserek ödüyoruz. Dolayısıyla zaten hani bu tabii çok büyük bir fayda sağlayacak muhakkak. Kürt sorunun çözümü için bizim toplum olarak birlikte yaşadığımız bir halkın demokratik, evrensel haklarının tanınıp tanınmaması konusunda göstereceğimiz kabiliyetle ilgili şey. İşte bunlar nedir? Her zaman söylüyoruz. Eşit yurttaşlıktır. Yani Kürt varlığının tanınmasıdır. Ana dilinde yaşamdır. Yani sadece eğitim değil, sağlık ve ana dilini sürdürebilmektir. Bu sadece aynı zamanda bir onur sorunudur. Yani bu dil zaten kullanılmıyor ya da herkes Türkçe biliyor diye bir şey yok. Yani mesela bu herkesin televizyonu olan TRT'yi dinliyorum sabahları. TRT 3'ü. Orada oturuyor bilmem kaç bin yıllık işte bir halkın varlığı dilidir. İşte Türkçe şöyle bir dil derken ben orada utanıyorum. Ya madem böyle bir şey, senin varlığın dilinle bu kadar kaim, o zaman niye sen başka halkların dilini Yasaklıyorsun ki dil yasaklamak, dil yasaklamak değil. Dil yasaklamak, zihni yasaklamak. Dil öyle şey bir şey değil ki bakkala gittim, ekmek alacağım, onu Türkçe mi söyleyeyim, Kürtçe mi söyleyeyim değil ki. Başka bir şey değil. Yani bütün zihinle, bilinçle ilgili kimliğin de dışında. Edebiyatı var bunun, toplumsal hayatı var, kendi kültürü var. Yani varlıkla ilgili bir şey değil. Üçüncüsü de nedir? Yerel ve yerinden demokrasidir. Dolayısıyla biz bunları çözüme ulaştırdığımızda zaten Kürt sorunu diye kodladığımız, kimilerinin de Türk sorunu dediği ya da birlikte yaşayamama sorunu diyelim. Demokratik bir şekilde birlikte yaşayamama sorunu, eşit olarak, özgür olarak birlikte yaşayamama sorunu çözülmüş olacak. Bunun için daha zamana ve mücadeleye ihtiyacımız var.